Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere değişik bir oyun oynamak istiyorum. Oyunun adı Gang Beasts. Oyun gerçekten çok saçma, inanılmaz saçma. Aslında oyunda yani saçma ve eğlenceli. Onun güzelliği burada aslında. Böyle saçma şu an bunun mobil versiyonu da var bende. Mobil versiyonunu oynuyorum. O gerçekten böyle bir ringin etrafında herkes birbirini tutup atmaya çalışıyor. Bunda da gayet güzel. Bu sefer bunda farklı platformlar falan var. Tutunmaya çalışıyorsun, düşmemeye çalışıyorsun, doğranmamaya çalışıyorsun. Hadi oyunumuza geçelim. Daha fazla konuşmayalım. Evi yıkıyorlar. Başlayalım.
Oyun bak.
Oyun oynuyoruz, evet.
Bak.
Ne o?
Bak servis.
Ha, başladı, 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 başladı. Neredeyim ben? Ben neredeyim? Ha, kafamın üstünde şey var. Sen bir teyzeye vurulmaz ama. Teyzeciğim çekil oradan sen de oğlum. Madem geliyorsun çekil. Ben tutmayı nasıl yapıyorum ya? Bulamıyorum bir türlü. Tutma nasıl? Gidin lan, gidin lan. Şimdi gücüm teyzeye yetiyor. <laughs>
Ah aşağıya düşüyor.
Aşağıya düşüyor, evet. Evet, aşağıya düşürmeye çalışıyorum ama düşmedi bir türlü. Teyzeyi nasıl alıyorum ben ya?
Geldi.
Ha, gidiyorum aşağı. Aşağı düşüyordum. Aşağı düşüyordum. Aşağı düşüyordum. Hop. Bunlar beni nasıl tutuyor ya? Ben anlamıyorum ki.
Kucağına alacağım.
Dur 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 dur. Geleceksin hocam. Önce şu teyzeyi atayım aşağı. Teyze. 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 Beni de götürdü. <laughs> Beni de götürdü teyze ya. Tuttuğu yere götürdü. Kaç kişiyiz lan biz? 5 kişi.
Onu aşağı at.
Teyze beni aşağı düşürdü aşkım. Yaşlı. <laughs> Yaşlı. Ha bak burada da güzel ama. Burası da güzel. Burası neresi Rüzgar? Kule.
Kule.
Ben teyzeyi taktım. Teyzeyi de alacağım. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Nasıl tutunuyorsunuz? Ben niye bulamadım bu tutma olayını?
Ben kendi kesin.
Bir dakika aşkım. Duruşa bak. Bir dakika Rüzgar, bir dakika. Döveyim şunları bir. <gasps> Yo! Madem düşeceksin.
Diyor.
Dayı ne yapıyor dayı?
Dayı düştü aşağıya.
Evet dayı düştü aşağı. Bunlar nasıl tutunuyor ya? Anlamadım ki ben. Teyze öldü orada. Ölü numarası yapıyor, inanma. Demin de yapıyordu. Beni aşağı attı sonra. Beraber aşağı düştük sonra onunla. At aşağı. At, at teyze. Ne oldu? Niye kazandın? Gitti bizimkiler.
At onu. Ay.
At onu aşağı. At onu aşağı. Evet aşağı at. Neredeyiz? Güzel bir yerdeyiz. Tutmayı bulabilirsem.
Tepeme çıktı. İşte böyle yüz verirsen tepene çıkarlar. Bunlar beni aşağı atıyor hemen ya. Sen nasıl tutmuyorsun?
Teyze bunu aşağı attı.
Bak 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 bak. Evet, teyze de tutmuş orada.
Teyze de ben de aşağı düşecek.
Tutunmuyor bak. Salak salak tutunuyor. Evet, aşağı <laughs> düşecek, aşağı düşecek. Bak nasıl tırmanıyor. Manyağa bak. Ne güzel tırmanıyor. Nasıl yapıyor onu? Nasıl yapıyor onu ya? Bak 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 hareketlere bak. Bak bak.
Ben de kucağıma gidiyor.
Bak o da orada tutunuyor. Onun yanına inemezsin, o biraz zor. Hadi daha vurun birbirinize. Biri bıraksa zaten gidecek. Şey, bir saniye durur musun oğlum? Kucağımda olamaz. Hayır, bir dakika dur. Dur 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 dur. Oğlum. Ay, gel bakalım. Hadi izleyelim. İzleyelim bakalım ne yapıyor.
Teyze aşağıya düşüyor.
<laughs> Teyze aşağıya düşüyor. Olmuyor masa.
Hı?
O ne? İnek.
Ne?
Boğa, boğa. Boğa.
Boğa.
Boğa. Yapıyor. Boynuzları var bak.
Boğa.
Boğa o.
Boğa düşüyor aşağıya.
Evet. Boğa düşüyor aşağıya da. Öbür tutunmasa bitecek oyun.
Şimdi düşüyordu. Boğa.
Evet. Hadi lan, sizin keyfinizi mi bekleyeceğim ben? Oh, öldüm. <laughs> İyi oldu. <laughs> Tutunan kazandı.
Hadi.
Haydi. O da atladı aşağı. Hadi.
Ne taş?
Elim aşağı. Bak şimdi oynuyoruz biz de hadi. Ama düzgün tutun, ben de göreyim. Gel böyle. Ben şu ön vagona koşayım hemen.
Sen güzel.
Evet. Ben niye tutunamıyorum ya?
Bu an diyor.
Ben tutunamıyorum. Tutunamayanlar da bugün. <laughs>
Dur. Dur dur.
Dur dur. Bak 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 nereye gidiyorlar.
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 Git.
Git git.
Gitti. Ne güzel tutunuyorlar ya. Nasıl yapıyorlar bunu? Bulmam lazım. O tuşu bulmam lazım.
Bu yapıyor.
Evet aşkım, ne yapıyorlar?
Bu yapıyor.
Oh, atladı o da. Öldü. O da aşağı atladı. Uçurumdan.
<laughs>
Atladı aşağı. Hadi bakayım şimdi. Sıra bizde.
Baba, anne, anne.
Hangi tuştu? Gel düzgün otur. Başlıyoruz hadi. Heh.
Anne biz aşağı.
Onu biz aşağı attık. Bak bak bak, hemen bana vuruyor. Hemen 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 beni tuttu. Hemen beni tuttu. Nasıl tutuyorsunuz ya? Ya beni aşağı atsana bir şey olmaz. Aşağıda zaten şey de. Ne olur aşkım? Hah, buldum. Ha tamam, yakaladım. O yumruk değilmiş. Dur. Dur.
Aa. Değil.
Yine olan bana oldu.
Hı. Bu yapıyor.
Aşağı düşüyorlar. Aşağı atmaya çalışıyorum. Gitti. Sen mi kazandın? O da atladı aşağı. <laughs> Herkes aşağı atlıyor.
Evet, o da herkese attı.
Ama bu oyun aşkım, tamam mı?
Oyun
Bu oyun. Hı hı.
aşağı attı.
Hı hı.
Aha yakaladım. Yakaladım. Gel bakayım. Nasıl atacağım seni aşağı?
Nasıl?
Nasıl atacağım seni aşağı?
Nasıl attı?
Yakaladım ben bunu. Yakalayayım. Tutayım bir. Bir dakika. Tutacağım. Şimdi aşağıya. Ah yakaladım. İkimiz de birbirimizi yakaladık. Gel bakayım.
Bu.
<laughs> Ay.
Aşağı düşüyor.
Ah yakaladım. <laughs> Gördün mü çıktı? Gördün mü nasıl çıktığımı? Gidin lan aşağı.
Bu.
Ha iki elini tutunca havaya kaldırıyor. Tamam çözdüm. Dur aşkım şimdi kabloyu çekme. Dur. Tamam. Buldum. Buldum. Gel bakalım şimdi deneyeceğim. Bunun üstüne deneyeceğim. Evet. Çözdüm.
Nasıl? Aşağı atayım. Şimdi düşersin burada. Aa.
Gitti. Gitti. Ah be. <laughs> Neyse. O da atladı aşağı.
Evet.
Hadi kapat. Videoyu kapat. De ki görüşürüz arkadaşlar de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Buraya da ama buraya da.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Ne yapıyorsun? Ne eylemeye çalışıyorsun? Ne var orada?
Kapatıyorum.
Neyi kapatıyorsun? Işığı mı kapatacaksın? Tamam bir dakika dur. Önce videoyu kapatalım, ondan sonra ışığı kapat.
Kapatıyorum.
<laughs> Oradan kapanmıyor. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bay bay yapsana.
Bye bye.
Bay bay.